Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şerbet kaynatma derdi olmadan hem pratik hem de lokum gibi ağızda eriyen ıslak irmik helvası tarifim var. Sizleri bekletmeden hemen geçiyorum yapımına. Genişçe bir tencerenin veya tavanın içine 100 gram tereyağını ve 1 çay bardağı sıvı yağını alalım ve yavaş yavaş eritelim. Çok fazla yüksek ateşte eritmeyelim. Yoksa irmikler eklediğimizde hemen yanabilir. Daha sonra 2 su bardağı irmiği ve 1 yemek kaşığı unu ekleyerek sabırla yavaş yavaş kavurmaya başlıyoruz. Ben burada bütün aşamalarını sizlere göstermeye çalıştım. Benim kavurma işlemim toplamda 30 dakika sürdü. Tabii ki güzel bir helva yapabilmenin püf noktası da yavaş yavaş sabırla kavurmaktan geçiyor. Ocağımızı en kısık dereceye alalım ve kavurmaya devam edelim. Helvamız kavruldukça kendini salacak, kavurma işlemimiz daha kolaylaşacak. Bu arada malzeme listesinde her zaman açıklamalar kısmını ekliyorum. Oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi artık helvamız kendini saldı, yağını bıraktı. Artık yavaş yavaş köpürmeye ve rengini almaya başlıyor. Altın sarısı bir renk alana kadar kavurma işlemine devam ediyoruz. Ve mutlaka ocağın başından hiç ayrılmadan sürekli kavurmamız gerekiyor. Yoksa rengi de tadı da hiç hoş olmaz. Yeterince kavurduğumuz, rengini alan helvamızın içine 2 su bardağı şeker ekleyelim ve bu şekilde de 5 dakika kadar kısık ateşte kavurmaya devam edelim. Eze eze kavuralım ki içinde topak kalmasın. Şekeri de kavurduktan sonra ocağın altını kapatalım. Çünkü bu aşamada çok fazla sıçrıyor, tehlikeli olabiliyor. Hem de etrafı çok batırıyor. 2,5 su bardağı suyu ekleyelim ve 1-2 tur karıştırdıktan sonra ocağın altını tekrar en kısıkta açalım. Spatula ile sürekli karıştırarak hiç kapağını kapatmadan kıvam almasını sağlayalım. İstediğimiz kıvama gelince altını ve tencerenin kapağını kapatalım. İsterseniz bu şekilde biraz dinlendirebilirsiniz. İsterseniz de hemen sıcak sıcak servis edebilirsiniz. Sizlere de ne kadar güzel bir kıvamı olduğunu bu şekilde göstermek istedim. Ben şeklini dondurma aparatıyla verdim. Fıstıkla da üzerini süsledim. Ama siz isterseniz kaşıkla da verebilirsiniz. Hatta dondurmayla da servis edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir tarifimizin daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdiden hepinize hayırlı kandiller diliyorum. Farklı tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.